Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya duyurdu, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın silahları vuruldu. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rus ordusunun Ukrayna'daki son faaliyetlerine dair açıklamalarda bulundu. Konashenkov, Litomir bölgesindeki Malin tren istasyonu bölgesine uzun menzilli deniz tabanlı kalibre füzesi fırlatılarak Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın Ukrayna'ya gönderdiği çok sayıda silah ve mühimmat vurularak imha edildi, dedi. Odessa'nın da füzelerle hedef alındığını söyleyen Konashenkov, Odessa yakınlarında Odessa Liman Fabrikası'ndaki Rus füzeleri, yakıt depolarını imha etti, bilgisini paylaştı. Konashenkov ayrıca Ukrayna'nın doğu kentlerindeki 8 akaryakıt deposunun da vurulduğunu aktardı. Rusya'ya ait hava savunma sistemleri ile Ukrayna'ya büyük hasar verildiğini söyleyen Konashenkov, Operasyonel Taktik Havacılık Grubu 4 Komuta Merkezi, 47 askeri noktayı vurdu. Hava saldırıları sonucunda 270'ten fazla asker ve 52 zırhlı araç ve askeri teçhizat imha edildi. Ayrıca savaş uçakları Donetsk bölgesindeki Belitsko köyü yakınlarında bir Ukrayna Su-25 uçağını vurdu. Rus hava savunma araçları, Herson bölgesindeki Novoaleksandrovka yakınlarında Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait bir Su-25 uçağını daha düşürdü, diye konuştu. Konashenkov Luhansk, Donetsk, Herson ve Harkov'da 14 insansız hava aracının da düşürüldüğünü söyledi. Konashenkov, Rusya'nın saldırılarını başlattığı 24 Şubat'tan bu yana Ukrayna ordusunun verdiği kayıpları açıkladı. Konashenkov, özel askeri harekatın başlangıcından bu yana 174 uçak, 125 helikopter, 966 insansız hava aracı, 315 hava savunma sistemi, 3182 tank ve diğer zırhlı savaş araçları, 402 çok namlulu roketatar sistemi, 1614 obüs ve havan topunun yanı sıra 3054 adet özel askeri araç imha edildi, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.